Bu haftadan itibaren programımızda yeni bir bölüm başlıyor. 5 dakikada sağlık bölümü altında hastalıklar konusunda merak edilenleri kısa sorular ve yanıtlarla alanında uzman doktorlarla ele alacağız. İşte bu haftaki ilk 5 dakikada sağlık bölümünün konuğu İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi Kadın Hastalıkları Doğum ve Tüp Bebek Uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar. Bakalım kısırlık ve tüp bebek tedavisi konusunda merak edilen bazı soruların yanıtlarını Operatör Doktor Aret Kamar nasıl veriyor?
Tüp bebek tedavisi standart bir tedavi değildir. Hastadan hastaya, çifte göre, çiftteki probleme göre değişen bir tedavidir. Tüp bebek tedavisine başvuran hastaların çoğunda yumurta sayısı yeterli olabilir ama bir kısım hastada yumurta sayısı gerçekten çok az. Tüp bebek tedavisinde standart olarak bilinen insanlara iğne kullanılıp birçok yumurta elde edilmesidir. Ama bazı hastalarda iğne kullanıldığı halde bile çok yumurta alınamayacağı yapılan ultrason tahlillerinde ve bazı biyokimyasal testlerde tespit edilebilir. Böyle durumlarda iğne kullanmak yerine hap tedavisini tercih ediyoruz. Çünkü haplar yumurtalığı zorlamadıkları için az ama daha güzel yumurta getirebiliyorlar. Bu sayede çiftin tedavisinin iptal olma ihtimali ve daha güzel yumurta alınma ihtimali de artmış oluyor. Tüp bebek tedavisi sadece çocuk sahibi olabilme tedavisi değildir. Aynı zamanda düşük yapanların, sürekli bebek kaybedenlerin bir tedavi yöntemi ve aynı zamanda kadın ve erkekte, ailede bir hastalık taşındığı zaman sağlıklı bir neslin elde edilmesi ve bebekte bir sakatlığın oluşabilme ihtimalinin azaltılması için kullanılan bir tedavidir. Bunlarla beraber bazen özellikle kan hastalığı olanlarda doğurtulan çocuğun hastalıksız olması ve aynı zamanda doku gruplarının uyuşması için doğru bir bebeğin doğurtulması ve bunun alınan kanıyla, kemik iliğiyle diğer bebeğin tedavi edilmesi de mümkündür. Eğer bir çiftte tekrarlayan düşükler oluyorsa, eğer bu çiftin kadın ve erkekte genetikleriyle ilgili problem de varsa, alınan embriyolar sağlıklı olup olmadığı tespit edildikten sonra rahmin içerisine konulduğunda sağlıklı bir bebek elde edilmiş olur.
Çikolata kistleri kadınların hemen hemen 1/3'ünde küçük ya da büyük yumurtalıklarda gözüken kistler. Bazıları doğum yapmış olduğu halde çikolata kisti sahibi. Dolayısıyla her çikolata kistinin ameliyat edilmesine gerek yok. Çikolata kisti duyulduğu zaman kadınlar korkuyorlar ama ne zaman ameliyat ediliyorlar? 6 santimden büyük oldukları zaman ameliyat ediliyorlar. Eğer kadının günlük yaşam standartını bozuyorsa, ilişkide ağrıları oluyorsa, kadının adetlerinde çok fazla ağrısı oluyorsa ameliyat edilmeliler. Ya da kist çok büyük de ya da küçük olduğu halde tüpü tıkıyorsa ve o tüp kadının hamile kalmasını engelleyebilecek kadar bir genişleme yaptıysa o zaman ameliyat edilmeliler. Bunun dışındakiler çikolata kistleri oldukları halde tüp bebek tedavisi olabilirler. Yumurtaları toplanır, transfer olur. Tüp bebek tedavisini çikolata kistleri başarı açısından etkilemez. Yumurtaların karından toplanması standart bir tedavi değil elbette ki. Normalde yumurta toplama işlemi kadının genel anesteziyle yapıldığı, yumurtaların vajinal ultrason yardımıyla vajenden bir iğne yardımıyla toplandığı bir tedavi. Yumurta toplandıktan sonra işlem bittiğinde kadının ayılması beklenir. Kadın bir yarım saat istirahat eder ve evine gider. Bu tabi aşağıdan, vajinal yoldan yumurtalıkların ulaşılabildiği kadınlarda mümkündür. Ama takdir edersiniz ki her kadının yumurtalığı vajene yakın değildir. Doğuştan oluşum şekil bozukluklarında bazen yumurtalıklar çok yukarıda yaratılmış olabilir. Dolayısıyla vajinal yoldan ultrasonla yumurtalıklara ulaşım çok da mümkün olmayabilir. Böyle durumlarda karından yapılan ultrasonla aynı vajinal toplanıyormuş gibi yumurtaların tek tek içine girilip yumurtaların toplanması mümkündür. Tekrarlayan düşükler çok sık olarak karşımıza çıkan bir durum. Bir kadın eğer gebelik kaybediyorsa iki tane problem göz önünde bulundurulmalı. Düşük ya rahim bebeği beslemediği için rahimdeki bir problemden ya da tüplerdeki bir problemden kaynaklanır. Ya da oraya yerleşen bebeğin rahimde iyi gelişmemesinden kaynaklanabilir. Dolayısıyla bir kadın düşük yaptığı zaman temel olarak eğer yakalayabildiysek o dönemde yapılması gereken bebeğin dışarıya alınıp düşük yapılan materyalin genetik olarak incelenmesidir. Dolayısıyla böyle bir test yapıldığında problemin bebekten mi kaynaklandığı yoksa rahimden mi kaynaklandığı anlaşılır ve bunun üzerine gidilebilir. Eğer bebekten kaynaklanıyorsa bir sonraki döneminde sağlıklı bir bebek seçilerek içeriye konur. Eğer rahimden kaynaklanıyorsa rahim filmi çekilerek sebepler araştırılır.